Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda 2022'yi dinliyor olacaksınız. Bakalım bu sene geçen seneden daha mı iyi? Neler getirecek, neler götürecek hepsinden bahsediyor olacağım. Ama onun öncesinde kısa bir hatırlatmam var. 2022'de beni mutlu etmek için, hedeflerime daha hızlı ulaştırmak için kanala abone olmayı, beğeni tuşlamayı unutmayın arkadaşlar diyorum ve hemen böyle yılın genelinde neler olacak kısaca onlardan bahsedip hemen yükselen burçlarınıza geçeceğim. Biliyorum sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bu sene Satürn yine aynı burçta, biliyorsunuz baş öğretmenimiz Satürn bizi sınıyor Kova burcu konularında. Topluca işte eve kapandık, bazı şeyler yaşadık. Hepinizin yükselen burçlarınıza göre Satürn bazı alanlarda daralttı, sorumluluklar getirdi. Bunlar bu sene de aynı şekilde devam edecek. Ama tabii ki yükselen derecelerinize göre özellikle 10 ve 20 derecelerdeyse yerleşimleriniz bu sene siz daha fazla etkileneceksiniz. Gelelim bolluk bereket gezegenimiz Jüpiter'e. Jüpiter Balık burcunda arkadaşlar. Aralık itibariyle, yani 2021 Aralık'tan itibaren Jüpiter Balık burcunda olacak. Ve dolayısıyla burada çok kendini iyi hissedecek, bolluk bereket dağıtacak, şans dağıtacak. Görünmeyen eller tarafından bir korunma hissedeceğiz. Bir meleğin bizi koruduğunu hissedeceğiz. Öyle bir süreç. Bazı Jüpiter balık dönemlerinde problemler gelir, sorunlar gelir. Akışa bıraktığımızda gerçekten kazandığımızı ve dönüştüğümüzü, ruhumuzun yeniden doğduğunu hissedebiliriz. Çünkü Jüpiter balığın bazı dereceleri çok kritiktir. Tabii ki hafta hafta değiniyor olacağım. Şimdi Jüpiter balıktan sonra 11 Mayıs'ta Jüpiter Koç burcuna girecek. Cesaret, risk alma, biraz daha girişimci olma, kimsenin yapmadığını yapma, hızını ve cesaretini ortaya koyma anlamında bizlere çok güzel getirileri olacak. Ne zamana kadar derseniz arkadaşlar 28 Ekim'e kadar bu burçta kalacak. Tabii ki bu dönemde Temmuz'dan sonra bir retrosu var. Oralara değineceğim kendi videolarınızda arkadaşlar. Sonra 20 Aralık'tan sonra tekrar Koç burcunda olacak. Diğer konularda zaten 2023'ü ilgilendiriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu sene Jüpiter'in balık ve koç seyrini yaşayacağımız için balıklar ve koçlar çok şanslı diyebiliriz. Sonrasında şöyle bir tutulmalara bakalım arkadaşlar. 4 tane tutulmamız var. Tabii ki ay düğümleri de burç değişecek. 18 ay boyunca boğa ve akrep konularını yaşayacağız. Kimler daha fazla kazançlı? Kuzey ay düğümü boğa burcunda olduğu için boğalar daha kazançlıyken güney ay düğümü akrep burcunda olduğu için akrep konularında bazı kayıplar yaşayabiliriz. Genel olarak bizim ülkemiz de bir akrep ülkesi olduğu için hem finansal anlamda hem depremler anlamında böyle çok önemli değişim dönüşümler yaşayacağımız bir süreç olacak. Ve bu 18 ay boyunca devam edecek arkadaşlar. Şöyle bir tutulmaların tarihlerini de vermek istiyorum. Hem de bir mola vermiş olurum.
30 Nisan'da arkadaşlar 10 derece Boğa burcunda bir güneş tutulmamız var. 16 Mayıs 25 derece Akrep burcunda bir ay tutulmamız var. 25 Ekim 2 derece Akrep burcunda bir güneş tutulmamız var. Venüsyen bir tutulma gerçekten çok önemli. Kadınlarla ilgili değişim dönüşüm zamanı. Ve 8 Kasım'da son olarak bir ay tutulmamız var. Bu da 16 derece Boğa burcunda arkadaşlar. Dolayısıyla boğalar ve akreplerin evlilik, taşınma, boşanma, çocuk sahibi olma gibi çok radikal kararları olacak bu sene. O yüzden boğalar, akrepler, aslanlar ve kovalar beni pür dikkat dinlesinler bu sene. Çok ama çok önemli bir sürece giriyorsunuz arkadaşlar. Uranüs yende tutulmalar olacağı için çok ani ve beklenmedik şeyler de getireceğini söyleyebilirim. Evet, bunlardan bahsettikten sonra senenin genelinde çok da önemli bir şey kalmadı gibi. Bence şimdi burçlarınıza geçebiliriz. Evet sevgili Başakları, 2022'de neler bekliyor? Hazır mısınız? Bakalım bu sene sizleri nasıl seçmişim arkadaşlar. Öncelikle title'ınızla başlayalım. Yılın evlilikte güleni. <laughs> Bundan sonra pomponumla devam ediyorum. Şimdi neden yılın evlilikte güleni diyeceğiz. Birazdan geleceğim ama öncelikle Satürn'den bahsedelim. Geçen sene olduğu gibi, hatta 2020'nin Mart'ından beri Satürn 6. evinizde seyahat etmekte arkadaşlar. Eğer özellikle yükseleniniz 10-20 derece arasındaysa bu sene daha çok etkileneceksiniz bundan. Satürn'ün 6. evden seyahat etmesi ne demek? Zayıfladınız, sağlıkla ilgili problemler yaşadınız, bedeninize iyi bakmayı öğrendiniz, belki işte detoks programları, fitness programları, bunlarla daha çok ilgilendiğiniz bir süreç bu sene de aynı şekilde devam edecek. Daha çok zayıflayacak, kendinize daha çok dikkat edeceksiniz, kaslar yapacaksınız vesaire. Bunun yanında Satürn Kova'da olduğu için bacak bölgesinde, varis bölgesinde kalp damar sorunları getirebilen bir yerleşimdir. Bunlara da dikkat edelim çünkü bu sene aynı şekilde devam edecek ve bunun yanında 6. ev çalışma koşullarıyla ilgili olduğu için arkadaşlar, özellikle haritanızda Merkür'e hangi konumda, bu Satürn Merkür'e ne gibi etkiler getiriyor onları da inceletin. Eğer inceletmek istiyorsanız şuradan bana ulaşabilirsiniz. Çünkü bu iş yerinde ani bir çıkış, beraber çalıştığınız kişilerle ilgili bir problem ya da iş değişimi gibi durumlar getirebilir ama bu çok büyük bir şey olmayacaktır. Çünkü 6. ev %25 oranıyla çalışır arkadaşlar. Bu detaylı bilgileri verdikten sonra geliyorum güzel habere. Jüpiter bolluk bereket gezegenimiz tahtında, Balık burcunda. Ta ki 11 Mayıs'a kadar arkadaşlar 7. evinizden seyahat edecek. Yani evlenebilir, önemli bir partnerle tanışabilir. Hatta bu partner çok zengin olabilir, yurt dışından olabilir. Ondan sonra istediğiniz, dilediğiniz, kafanızda yarattığınız kişi olabilir. Çünkü Jüpiter Balık burcunda çok iyi çalışır ve gerçekten bu süreçte ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili bereketli, şanslı, mükemmel bir zamanda olacaksınız. Peki sonrasında ne olacak? 11 Mayıs sonrasında arkadaşlar Jüpiter Koç burcunda olacak ve 28 Ekim'e kadar bu burçta kalacak arkadaşlar. Tabii ki Temmuz'dan sonra bir retrosu var ama oraları böyle detaylı bir şekilde yazı yazdım. Oradan da okuyabilirsiniz. Şimdi size güzel haber vermek istiyorum. Uzun süredir yatırım yapmak isteyen Başaklara güzel bir yatırım projesi olabilir. Kredi, borca girebilirsiniz. Parasal konularda girişim isteğiniz artabilir. Cebiniz para dolabilir. Ortaklaşa işlere girebilirsiniz. Yani maddi manevi kazanımlarla ilgili çok güzel bir süreç olacak. Özellikle 2023'te de bu etki devam edecek. Demek ki ortaklaşa işlerden kazanç sağladığınız, miras edindiğiniz bir süreç. Bu gibi Jüpiter'in bereketli dönemlerinden sonra sizleri neler bekliyor? Senenin önemli bir durumu tabii ki ay düğümleri Boğa Akrep aksına geçiyor. Tutulmalar da burada ay düğümleriyle beraber. Dolayısıyla sizin 3 ve 9 aksınız etkilenecek. Yani bu ne demek? Kardeşler alanında bazı kayıplar olurken, özellikle yakın çevreyle ilgili sorunlar getirirken, düşünsel kalıplarınızı zorlarken sizi daha fazla yurt dışına itebilir, yurt dışı seyahatlerinizi arttırabilir. Bunun yanında uzak yerlerle, uzak akrabalarla ilişkileriniz daha yakın olabilir. Üniversiteye başlayabilirsiniz. Eğer öyle bir düşünceniz varsa ikinci bir üniversite olabilir. Ve bunun dışında tabii ki eğitimler, akademik konular, yayıncılıkla ilgili konular size şans getirecektir arkadaşlar. 18 ay boyunca bunları deneyimleyeceksiniz. Ve Merkür tabii ki sizin yöneticiniz. 10 Eylül 2 Ekim arasında Merkür retro olacak. Başak ve Terazi burçlarında. Dolayısıyla bu süreçlerde biraz zihin karmaşık olur. İlişkilerle ilgili karar vermek için hiç de güzel bir süreç değil arkadaşlar. Ve bunun akabinde Mars retro olacak bu sene. Ve uzunca bir süre. 31 Ekim 2022 ile 2023 Ocağın 13'üne kadar Mars retro olacak İkizler Burcu'nda. Tabii ki bu da sizi hangi konularda etkileyecek? Kariyer konularında. Otoriteyle problemler, anlaşmazlıklar, onlar sizi yanlış anlayabilir, siz kendinizi yanlış ifade edebilirsiniz. Bu da tabii ki zihinsel olarak biraz agresyon yaratır. Ebeveynlerle ilgili sorunlar da oluşabilir. Dolayısıyla biraz meditasyon yapma zamanıdır. Uzunca bir süre olduğu için bunu yönetmek zor olacak. O yüzden meditasyon öneriyorum. Ve yine çok güzel bir konu, aşk zamanı. 5 Eylül 29 Eylül arasında Afrodit sizin burcunuzda olacak arkadaşlar. Yani hoşgörü, güzellik, ilişkilerde fırsat zamanları. Belki eleştirinin dozunu biraz azaltabilirsiniz. Bu dönemde ilişkilerde daha çok tercih edilebilirsiniz ve güzellikle ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Umarım harika bir yıl olur.